Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün mezarlık destesiyle oynayacağız. Bu popüler olmuş. Let's go. Bayağıdır video atmıyorum ya. 2 gündür. Dedim atayım. Bir mezarlıkla eline verelim Bardiyan'ı. O şans. Of. Hadi sen oğlum ya. Şöyle bir kulübe dikelim arkadaşlar. Buz büyücüsünü feda ettik ama olsun. Başlamıyor lavuk, ne yapalım? Ya sen kanka niye bu kadar geriden oynuyorsun ya, saldırsana işte. Tamam, Valkür atacağız. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım, neyse. Korusaydık iyi olurdu. Tam istediğim oldu bu arada. Şifacı yaramıza vurmadı. Sadece oduncuyla başa çıkmaya çalıştı. Abi tersten girsek mi ya? Arkadaşlar sakın yaptığımı yapmayın. Bakalım bakalım. Tamam, buraya bir sarmaşık atalım. Fazla vurmasın. Arkadaşlar risk aldık ve bayağı karlı çıktık. Yani 800 hasar hemen hemen. Hatta 810 hasar öndeyiz. Matematiğim çok iyi bu arada. Oduncu attı. Yaramazla başlayalım biz de. Ne geliyor? Bu büyük ihtimal golem oynuyor arkadaşlar. Tersten buz büyücüsüyle çıkalım ya. Aynen, golem oynuyor. Buz büyücüsünü atmamamız lazım. Neyse ya. Şöyle bir kulübe dikelim önce. Bakın şimdi size kusursuz bir şekilde golemi savunmayı göstereceğim. Bu gelsin. Yavru ejderha atacağız şimdi. Bir tane uzaktan vuran olsun. Ne geliyor? Gece cadısı falan. Şöyle bir zehir. İksirimiz yeterse aynen. Şöyle sarmaşıkla aşağı indir. Abi kasırga atmaması lazım. Güzel öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kartlarımız anasının amı gibi birikti. Şöyle mezarlık. Yarrak gibi mezarlık, sıkıntı yok. Gece cadısı attı. Abi bu çok kötü oldu ya. Ben niye gaza geldim buradan saldırdım ki? Sattık arkadaşlar, kaybettik. Şöyle bir yavru ejderha at. Aynen. Güzel baskı baskı baskı. Sıkıntı yok. Şöyle bir kulübe. Şifacıyı bırakacağım. Yaramazla baskı yapmaya devam etmemiz lazım bir yandan. Valkür atalım. Şimdi buraya atsam saçma mı? Dur bir dakika. Sarmaşık. İkinci kulübe döndü. O abi çok iyiyiz ya. Allah çarpsın.
Si yok yani, dinlemem neyse. Arkadaşlar eline verdik bence. Oo, domaldı. <laughs> Güzel maçtı ya. Bir maç daha atalım. 2 gündür video atmıyoruz. İki tane maç atalım. Var mı alınacak bir şey? Alamıyoruz ki ama. Let's go. Bu ne biçim? İsrailli mi lan bu? İsrail bol şans. Pardon, ne diyecektik lan? Ya kızgın emoji atmamız lazım. Neyse, bulamadım arkadaşlar. Üf, nefret ediyorum şu karttan ya. Harbi boş muhabbetin önde gideni. Bunu bırakalım da önceden kesmeye başlasın. Kanka zehir atalım aynen. Kuleye de vuralım. Biraz zarar. Bravo lan oğlum. Oğlum helal amına koyayım lan. Vallahi. Çok iyi oynadı bence. Siz orada yakalayamadınız onu ama hasarda bayağı öne geçti. Oo, oh. Ananı sikeyim, barbar yaşıyormuş. Bozar mı hocam? Bozmaz ya. Vurursan ananı sikeyim seni. Tövbe yarabbim. Neyse. Topunu da çıkarttı. Bayağı kârdayız aslında oğlum. Ne yapalım? Köprüden anın. Neyse. Oğlum niye böyle bir şey yaptım ben? Arkadaşlar elim çarptı. Sıç. Ne yapıyorsun oğlum sen? Valkür'le başlayalım. Üf, bir de evrimliydi ya. Kanka bir dakika. Özellik basar diye böyle attım. Ana kuleyi açabilir miyiz? Açamadık. Neyse, hasarlar eşitlendi gibi ya. Büyü döndürelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buz büyücüsü. Varil atacak goblinler. Oğlum ne yapıyorsun sen? Allah'ın manyağı. Baskı yapalım ya. Aynen. Vur vur. Zehir de yedirelim sana. Tersten giderse çok komik olur ama bu iş. Evet.
Yaramaz. Baskıya devam. Top dikecek gibime geldi. Öyle hissettim. Neden bilmiyorum. Yanlış hissetmişim. Yavru ejderha. Dik kaf kafasına. Fişekçi at. Fişekçi at yavru ejderhaya. Oğlum ne yaptın sen? Hı hı, aynen kanka, ben de öyle düşünüyorum. Mal kanka. Lavuk amına koyayım. Bizi döngü dışarı bırakmaya çalıştı. <laughs> Hala vuramıyor domuz binichisine bak. Kaybetti ya. Harbi çok kaybetti. Komik maçtı bence. <laughs> Bravo. Topu attık bile vermedi. Şöyle bir sarmaşık. Ay. Ananı sikeyim, kaybettik galiba. Evet. Ne oldu oğlum, oradan nasıl aldık kuleyi anlamadım arkadaşlar. Domuz binicisini savunamayacağım sandım, yine kazanmışız. Güzel maçtı. İsrailli kardeşimizi yendik. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.